Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu N P M, yani Node Package Manager. E, N P M nedir? Nasıl paket yazılır ya da neden paket yazmalıyız? Bunları konuşacağız ve bir tane de örnek paket yazacağız bu videoda. N P M, e, NodeJS için varsayılan paket yönetim aracı aslında. İçerisinde hani biz eğer NodeJS'e bir uygulama yazıyorsak birçok paket indiriyoruz biliyorsunuz ki. Mesela en basitinden hani her NodeJS uygulamasının klasik paketi Express, yani bir web yazacaksan Express paketini yine N P M üzerinden indiriyorsun. Bu aslında bir topluluk, yani herkes buraya bir paket yazıp paylaşabiliyor ve biz burada işte o paketleri indirip kullanıyoruz. Peki biz neden paket yazmalıyız diye soracak olursak da mesela bizim işte bir iki tane proje yaptık diyelim ve belli fonksiyonlar oluşturduk. Örnek veriyorum, ben burada kendimden örnek verecek olursam mesela admin panellere A P I yazarken hep aynı sorguları yapıyorum aslında. Hani e, pagination'ı kuruyorum vesaire ve ben bunu bir pakete çevirdim. Bir tane fonksiyon yazdım. Bir süper fonksiyon diyebiliriz ona. Search pagination diye mesela. Ve içerisi o fonksiyonun içerisinde hepsini hallediyor. Tüm aramaları yapıyor. Ve ben sonra bunu bir pakete çevirdim. Hatta şuradan kendi paketlerimden package içerisinden bunu size gösterebilirim. Bakın NestJS Dynamic Search diye bir paketim var. Bunu ben yazdım. Ve içerisinde işte readme'nin içerisinde bu şekilde nasıl kullanılacağına dair yönlendirmeleri de yaptım ve paketi yayınladım. Hem bunu kendi projelerimde kullanıyorum hem de işte, e, insanları topluluğa açtım ve isteyen birisi bunu alıp kullanabiliyor. Ya da örnek veriyorum, sizin bazı validation'larınız vardır. Mesela işte ben, e, email validation, işte T C kimlik numarası validation'ını bir kere yaptım ve bir daha her projemde tekrar tekrar yapmak istemiyorum. Bunu paket olarak yayınlayabilirsiniz. Bu durumda karşınıza iki tane şey çıkıyor. Birincisi public paket, yani normal bir paket yayınladığımızda biz bu N P M üzerinde gözükür. Fakat eğer ki private bir paket yayınlamak istiyorsak bu durumda bazı ücretlendirmeler olabiliyor. Hani private paketler belki sadece şirket bilgilerinin olduğu bir paket yazmak istersiniz. Sizin şirketinize özel. Bu durumlarda bunu private olarak da yükleyebiliyorsunuz N P M J S'in içerisine. Şimdi, e, genel şey anlattıysam artık paketin nasıl yazılacağına geçelim. Bu videomuzda basit bir validation paketi yazacağız. Öncelikle bir tane, e, dosya oluşturacağım. Terminalime geliyorum ve içerisine, e, bir tane klasör açıyorum tabii ki. İşte bir adet packages diye bir dosya oluşturdum. Ve bunun içerisine gelip diyeceğim ki, e, ne diyelim, işte mkdir bir tane daha dosya oluşturacağız ve diyelim ki validator utils. Validator util diyelim mesela. Yani benim validasyonlarımı sağlayacağım bir paket yazıyorum. Bazı fonksiyonlar olacak içerisinde. Buradan, e, cd validator util diyerek paketimizi, şey, dosyamızı açıyoruz ve içerisine şunu yazıyoruz. Şimdi biz paketimizi bir NodeJS aslında projesiyle yapacağız. O yüzden npm init yazıyorum. Bir adet, e, package nokta json dosyası oluşacak. Şu anlık default ayarlarla dosyayı oluşturalım. Enter enter deyip geçiyorum.
Ve en sona yes diyorum. Tamam, gördüğünüz gibi package nokta json dosyam oluştu. Şimdi bunu Visual Studio Code üzerinden açalım hemen. Şimdi biz zaten normalde her projede package nokta json'la karşılaşıyoruz. İçerisine işte yükleyeceğimiz kütüphaneleri vesaire yazıyoruz. Bu durumda paket yazarken de e, biz bazı özelleştirmeler yapacağız aslında bu e, package nokta json içerisine. Şimdi öncelikle version'dan bahsedeyim. Arkadaşlar, burada bir nokta sıfır nokta sıfır diyor ya. Bu şöyle artacak. Biz eğer ki paketimizde küçük bir değişiklik yaptıysak, yani sadece atıyorum hani herhangi bir değişkenin ismini değiştirmediysek, çok küçük bir şey yaptıysak bunu en sonunu yani bir nokta sıfır nokta bir yapıyoruz. İşte iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor. Daha sonra büyük bir değişiklik yaptığımızda orta seviyeli bir değişiklik diyelim biz buna. Örnek veriyorum, bir tane değişkenin adını değiştirdik belki. Hani bu durumda kullanıcılar da bundan etkilenecek. Bunu mesela orta seviye olarak belirliyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Yani bir nokta sıfır nokta dörtten orta seviye bir büyük geliştirme yaptığımızda bir nokta bir nokta sıfıra geçiyoruz. Tamam mı? Bu da cepte. Sonra tekrar küçük seviye değiştirmeler yaptığımızda en son, yani en sondaki bölüm artıyor. İşte bir nokta bir nokta bir, bir nokta bir nokta iki şeklinde. Ve eğer ki çok büyük bir değişiklik yapıyorsak, yani altyapıyı ya da paketin tüm yapısını değiştiriyorsak bu durumda en baştakini güncellememiz gerekiyor. Yani iki nokta sıfır nokta sıfır şeklinde. Şimdi, e, şu anlık biz bunu bir nokta sıfır nokta sıfırda bırakalım. Şimdi burada, e, name'in içerisinde ben benim paketimin adının is-, adını vereceğim aslında. Zaten basit bir hani açıklaması var yani. Ben burada validator util diyorum paketimin adına. Fakat şöyle bir şey var. Eğer N P M'in içerisinde, yani burada, e, bizim validator util adında bir paketimiz varsa zaten, e, bunu kabul etmez. Yani yükleyemeyiz. O yüzden biz birazcık daha, e, spesifik bir isim vererek şöyle diyelim. Validator util, e, T R diyelim. Çünkü T C kimlik numarasıyla alakalı bir validasyon işlemi, bir fonksiyonu yazacağız. Bir de sizin için birazcık yakınlaştırayım ekranı. Daha sonra, e, biz buraya keywords'ler ekleyebiliriz. Bu keywords'ler ne işe yarayacak? Bizim aslında, e, paketimizin N P M üzerinde daha rahat bulunmasını sağlayacak. Örnek veriyorum, bakın burada ben herhangi bir pakete girdiğimde, mesela yine kendi paketim üzerinden göstereyim bunu. En altta aşağıda keywords'ler var. Bu keywords'ler sayesinde bir arama yaparken paketimiz ön plana çıkabiliyor. Şimdi keywords'lerimizi verdik. Daha sonra author kısmına biz buraya kendi adımızı ya da nickname'imizi yazabiliriz. Burası fark etmez, bize kalmış. Ee, hani Bahadır Yıldırım, Yıldırım nokta Bahadır sıfır iki at gmail nokta com diyelim. Tamam. Ee, yine paket yazdığımız için istersek, eğer ki bunu bir Git'e atacaksak, GitHub'a atacaksak, yani uzak bir sunucuya, burada virgül koyup eğer repository dersek burada direkt ben, e, type git deyip U R L olarak da GitHub U R L'imi yazabilirim. Basit bir şekilde bunu halledebiliriz.
Tamam. Şimdi bunu yapmayacağız şu an. Buna gerek yok. Şunu da silelim buradan. Şimdi e, ben bu package nokta json'da aslında gerekli şeyleri tamamladım. Burada main'in içerisinde index nokta J S diyor, değil mi? Yani ben aslında benim projem, paketim index nokta J S içerisinde çalışacak. O yüzden ben geliyorum buraya, index nokta J S diyorum. Ve şimdi burada yapacağımız şey şu. Biz e, birkaç tane fonksiyon yazacağız. Örnek veriyorum. Function is valid e, T C N diyelim. Tamam mı? Ve ben bir tane burada ne alacağım? T C kimlik numarası alacağım. E, tabii biz bu hani şeyleri yani aslında daha e, düzgün validation'lar yazabiliriz ama şu an size validation yazmayı değil, paket yüklemeyi öğrettiğim için bunu birazcık daha basit geçeceğim. Burada e, tabii ki if işte type of deyip T C K N string, yani aslında zaten bunu yapacağız sadece. Hani length'i yani uzunluğu on bir eşit değilse ve string değilse false dönsün. Diğer türlü ise true dönsün mesela. Hiç uğraşmayalım, tamam mı? Daha sonra ben burada gelip şunu yapacağım. Benim bu fonksiyonu yazmam yetmiyor. Benim bunu açmam gerekiyor dışarı, değil mi? O yüzden module next module nokta export diyerek burada bu modülümün içerisine export olarak bu fonksiyonumu vereceğim. Daha sonra hani yapmamız gereken şey şu aslında, bir adet readme dosyası oluşturmak. Çünkü eğer readme oluşturmazsak paketimizi nasıl kullanacağını kimse bilemez. O yüzden bir adet e, readme nokta M D dosyası oluşturuyoruz. Hani buraya şimdilik rastgele bir şey yazalım, işte T C kimlik doğrulama diyelim, tamam. Şimdi paketimiz aslında bu kadar. E, yazdık ve bitti. E, sıra N P M içerisinde yayınlamada ve bunu diğer projelerimizde nasıl kullanacağımıza geliyor. Öncelikle benim N P M login deyip bir giriş yapmam gerekiyor. Şimdi ben zaten e, giriş yapmıştım ama tekrardan giriş yapacağım. Şimdi burada browser'da açtım ben bu U R L'imi. Hatta şöyle yapayım. Ben bunu kopyalayayım bir. Şu browser'da açalım. Gördüğünüz gibi şu anda giriş yapıyorum. Bir tane tek kullanımlık bir parola geldi. Hemen onu gireyim ben. Şimdi giriş yapma başarılı ve gördüğünüz gibi terminalde de logged in dedi ve bana giriş yaptığımı söyledi. Şimdi sıra geldi bizim bu paketi N P M'e yüklemeye. Bunun için şunu yapmamız gerekiyor. Ee, yine terminal ekranına gelip önce bir build almamız gerek. N P M run build diyelim. Sanırım build almaya gerek yok bu durumda. Ben direkt şunu yapacağım o zaman. N P M publish diyeceğim. Tamam. Ve bu sayede bakın burada üç tane files'ı N P M'e gönderdi. Zaten bu durumda bana direkt mail de geldi şu anda. İşte paketiniz N P M'e yüklendi diye. Hemen buradan sisteme gelip siteye gelip packages içerisine giriyorum. Error loading page. Bir sayfayı yenileyelim bakalım. Gördüğünüz gibi buraya validator util T R diye bir paket geldi. Ee, işte Bahadır Yıldırım olarak paylaştım bunu. Readme'im de burada gözüküyor. Şimdi ben bir tane bir proje açayım. Tamam mı? Şimdi desktop'ta bir tane dosya oluşturuyorum. App diyelim buna. C D app diyelim ve app'i de bir kodla açalım.
Tamam. Şimdi bu app'in içerisinde yine ben aslında bir tane npm init oluşturacağım. Npm init diyelim. Şöyle yakınlaştırayım tekrar sizin için. Daha sonra bir adet index nokta J S dosyası oluşturuyorum ve hemen e, console nokta log ile bir yazdıralım. Hello world diyelim ve buradan da node e, index nokta J S'i çalıştıralım ve hello world geldi. Şimdi package nokta json'ın içerisinde e, benim bu paketimi eklemem gerekiyor. O yüzden buraya gelip aslında bu validator util tr dosya şeyini, command'ını alıp buraya yapıştırıyorum. Şimdi mesela bakın, burada ben koda geldiğimde is valid e, T C N yazdığımda direkt bu paketin içerisinden bunu çağırıyor. Require diyor. Benim kütüphanemi okuyor ve direkt burada bu fonksiyonu getiriyor. Bu sayede ben aslında kendi custom fonksiyonumu yazmış oldum. Hemen bir deneyelim. Ee, öncelikle şöyle bir normal bir yazı yazalım buraya. Şu on bir hane olmayan ve return diyelim. Yok, console nokta log diyelim. Tamam. Şimdi çalıştırdığımızda projeyi false dedim. Bir de normal bir T C gibi bir şey girelim. Yani on bir haneli ve string olan bir şey gireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın, true geldi. Direkt paketimin aslında ne olduysa oldu. Evet, e, bu videomuz bu kadardı. Paket yazma hakkında size bildiklerimden bahsettim. Ha, bu arada birkaç tane genel bilgi vereyim. E, paketinize test yazmayı unutmayın. Test yazmak her zaman sizin işinize gelir. Zaten test yazma ile alakalı bir videom var. E, onu da açıklamalar bölümüne koyarım. Oradan nasıl test yazılır bunu da öğrenmiş olursunuz. E, bir de son olarak eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeniz beni çok mutlu eder. Gerçekten beğenmeniz bana çok büyük bir motivasyon veriyor. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşürüz.